Ne kadar da güzelsin, boynuma giresice, yaylaya gidesice gülleri.
Evet sevgili dostlarımız. Yine reklamlarımızın ardından biz buradayız. Sıla türküleriyle, Sönmez'le ve Perihan kardeşimle beraber. Yine programımız akıcı bir şekilde devam ediyor. Güzel isteklerimiz var, ellik isteğimiz var, güzel ağır havalarımız var yine.
Evet.
Programımıza nasıl devam edelim Sönmez? Senden şöyle bir güzel bir ellik alalım.
Ellikle mi devam edelim? Ellikle devam edelim, evet.
Bir ellikle devam edelim reklamların ardından millet çayını içti, çorbasını içti, dışarı çıktı.
Evet, ellik yapalım, ellik yapalım, evet.
Bir güzel ellik yapalım. Konuklarımızdan da şöyle oynamak isteyenler.
Oynamak isteyen arkadaşlar varsa.
Test. Oy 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 oy, ellik çektim yoruldum, ellik çektim yoruldum, gülüm sana darıldım, balım sana darıldım. Şu Tokat'ın içinde, Reşadiyem içinde bir güzele vuruldum, bir dilbere vuruldum. Oy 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 oy, gidene bak gidene, gidene bak gidene, boyu benzer fidana, boyu benzer fidana. Fidanda bir gül açmış, fidanda bir gül açmış, kok vermez adama, kok vermez adama. O elliksen, elliksen, su gelir gaz elliksen, yarime nazar değmiş, besbelli güzelliksen.
Yayladan gelen güzel, yaylada kar var mı ola? Yar yoluna ölene de sorgu sual var mı ola? Yar yoluna ölene de sorgu sual var mı ola? Haydi haydi gidelim ordu yaylalarına, doktor derman bulamaz sevda yaralarına. Haydi haydi gidelim Tokat yaylalarına, doktor derman bulamaz gönül yaralarına. Hey! Yayladan gelirken de gül takılmış dikene, seni bana verseler de ikimiz bir ikene. Yari bana verseler de ikimiz bir ikene. Haydi haydi gidelim Erbaa yaylalarına, doktor derman bulamaz gönül yaralarına. Hey! Hey. Arabam 60 model, arabam 60 model, yokuşlar çıkmıyor, yokuşlar çıkmıyor. Hey! Güzelleri gördükse, güzeller gördükse, frenleri tutmuyor, frenleri tutmuyor. A benim sersem yarim, ne olur gelsen yarim, söz verdin de gelmedin, kız sana küstüm.
Pencereden bakıyor, pencereden bakıyor, kitap almış okuyor, roman almış okuyor. Saçlarına gül koymuş, saçlarına gül koymuş, yel estikçe kokuyor, yel estikçe kokuyor. A benim sersem yarim, ne olur gelsen yarim, söz verdin de gelmedin. Kız sana küstüm.
Evet, nefesine sağlık, yüreğine
Konuklarımızın ayağına sağlık
Ayaklarınıza sağlık
sağlık.
diyoruz. Senin de yüreğine sağlık birader.
arkadaşlarımızın.
Güzel bir yöresel oyunumuz Ellik'le beraber devam ettik.
Hayır, istiyorsan mesajlarımızdan önce şöyle bir
Konuklarımızdan da şöyle bir güzel sessizlik rica edelim. Ne yapalım?
konuk, tabii konuklarımıza bir
Konuklarımıza bir mikrofon verelim. Selam götürecekleri yerler vardı, selam gönderecekleri. Şöyle sizden öncelikle bir sessizlik.
istiyorsan bu baştan başla.
Evet. Dayının adı neydi? <laughs> Burhan dayım.
Burhan.
Burhan Çakır dayımdan
Erdal abi mikrofonumuz açık mı? Evet.
yakın tut dayı. Ben tutayım, sen konuş.
<coughs> Kızılceren kasabasına.
Hayır, o açık değil galiba. Şuna bir bak. Şuna bak. Versen onu bana. Evet.
Kızılceren kasabasından oğlum İsmail Çakır,
Adem Çakır.
Adem Çakır, Caner oğlan, torunum, Cansever torunum. Hepsine selam ederim, gözlerini öperim.
Evet.
Selamlar olsun. Dayım yüreğine sağlık. Böyle güzel kardeşim var. Öyle kaşından gözünden işaret etme. Şöyle senden şöyle bir selam alalım. Sevgili dostumuz Veysel.
Veysel mikrofonu yakın tutarsan.
Öncelikle sizleri böyle küçüklük arkadaşlarımızı ekran başında görmek bizlere sonsuz bir gurur veriyor.
Teşekkür ediyoruz kardeşim.
Yani çocukluğumuz beraber geçtiğini siz çok iyi biliyorsunuz arkadaşlarım.
Evet.
Sonra anneme, babama, eskiler bizi Fahir iyi tanır. Yeniler de örnek alır, bunu bilirsin.
Evet.
<laughs> O eskilere, herkese çok çok selam ediyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum.
Saygılar sunuyorum kardeşim. Teşekkür ediyoruz. Şöyle Arif abi, senden selam alalım.
Ben zaten Nurettin abime köyden çok, çok selam ediyorum, ellerinden öpüyorum. Babama da selam ediyorum, ellerinden öpüyorum. Ve buradan Seren Turizm olaraktan size başarılar diyorum. Kığılı giyim olaraktan size teşekkür ediyorum. Hayat Başarılar diliyorum size.
Sağ olasın.
Biraz çeviremiyorum.
Ne dedi Sönmez? Kığlı giyim mi dedi?
Evet.
Kığlı giyime bizi bir götürür Arif abi herhalde.
Kığlı giyim. Bilmiyorum artık, götürür mü?
Her zaman gelseniz kapımız açık yani.
Bir götürür herhalde. Kığlı giyime bizi bir götürür bu hafta sonu.
Evet, gideriz inşallah, inşallah.
Şekerpınar'da yerimiz.
Tamam.
Gelirseniz beklerim.
Şekerpınar zaten benim iş yerimin yakını. Gideriz beraber.
Tabii tabii gideriz, beraber
Beklerim her
Abi
gideriz.
zaman için.
teşekkür ediyoruz.
Nasip olursa.
Size yüreğine sağlık.
Bir de Koç Yiğit Turizm olaraktan her şey gezilere, düğün, nişan şeylere falan yani internette şeyimiz de var yani.
Evet.
Reklamımız falan var.
Evet biliyoruz biz yanımızdasın sen. Biz sana her türlü ulaşırız zaten.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle programımıza başarılar diliyorum. İnşallah devamı gelir. Köyde anneme, babama ve bütün Danişment köyüne selam söylüyorum.
Saygılar, selamlar olsun abi.
İskender abi atladı.
İskender abi çok konuştu. Medyatik olur sonra. <laughs> Abi gene konuşuyorsan konuş.
Danişment, Tokat Reşadiye Danişment Köyü'nde Fatih Buradan anne babama çok selam söylüyorum. Tanışmanın hepsi zaten izler bizi.
Ya
Hepsine selam söylüyorum. Size de başarılar diliyorum.
Hayır, Fatih ses yarışmasına katılmış. Geçenlerde bana internetten yazıyordu.
Evet, Ekin TV'ye karıştı.
Sana da bir tane buradan söylettirelim Fatih.
Evet. Söylerim abi.
Evet, tamam.
Buyur abi, size de başarılar dilerim.
İskender abi selam bekleyenler mi var?
Ben de buradan yine abilerime, oğluma, askerdeki oğluma Gökhan Keskin'e,
Tüm Mehmetçiklerimize selam olsun.
cümlesine, hepsine ve baldızlarıma, kayınçolarıma, bütün akrabalarıma, özellikle de baldızım Cavide'ye teşekkür ederim mesaj için. Ona da buradan çok çok selamlar bacanağıma ve baldızlarıma.
Selamlar olsun.
Askerde bir de ben selam vereyim.
Heh, gönder kardeşim.
Askerde Harun, bir de Tuğrul Korkut, Harun Aydoğan. Onlara da çok selam söylüyorum. Onlar da özellikle bana söylediler. Gittim de bana selam söylendi.
Selamlar olsun kardeşlerimize. Çok teşekkür ediyoruz. İhsan abi konuşuyor musun sen? Senden de bir mesaj alalım.
İhsan abi, yandaki arkadaşın adına da selamlar gönderirsen ben çok memnun olurum.
Kardeşlerim, öncelikle sizin programınızda başarılar diliyorum.
Yakın tut abi, yakın tut.
Allah yolunuzu açık etsin. Dur bir oğlum. Allah yolunuzu açık etsin. Buradan anneme, babama, bütün Danişment köyüne, buradan ekranın başında izleyen bütün akrabalarımıza, hemşerilerimize selam gönderiyorum. Başarınızın devamını diliyorum.
Evet, yandaki
Teşekkür ediyoruz.
Seyfettin burada,
arkadaşın adına da.
Seyfettin'in adına ben konuşayım.
Seyfettin var. Amcaoğlu.
Seyfettin'in adına da herkese selamlar olsun.
Evet.
Tüm Danişment'e selamlar olsun diye. Var mı özellikle gönderdiğim birisi? Tüm Danişment köyüne, Tokat'a selamlar olsun. Babana, Hasan dayıya da selamlar olsun. Var mı sizden konuşmak isteyen şöyle?
Ben öncelikle Sönmez Bey size çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim ablacığım.
Bizi buraya davet ettiğiniz için.
Allah razı olsun. <laughs> Evet.
Yayın hayatınızda başarıların devamını diliyorum.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Fahir Bey size, ikinize de.
Buradan askerdeki oğluma ve bütün Mehmetçiklere hayırlı tezkereler diliyorum. Oğlum Orhan'a da çok selam ediyorum. Kız kardeşlerime. Özellikle kaynım Yaşar abim hasta. Ona acil şifalar diliyorum. Ellerinden öpüyorum. Buradan bütün bizi seyreden herkese çok selamlar.
Evet, Yaşar abiye de biz de selamlarımızı gönderiyoruz. Allah nasip kısmet ederse Fahir gideceğiz Yaşar abinin yanına, biliyorsun.
Bizden de selamlar olsun. Şöyle. Aynen.
Evet.
Kardeşim senden de alalım bir kısa şöyle.
Sönmez abi öncelikle başarılarınızın devamını diliyorum. Buradan kardeşime, ablama, abime herkese selam söylüyorum. Bir de köyde izleyen öğretmenime selam gönderiyorum. Ve yengeme selam söylüyorum. Teşekkür ederim abi.
Eyvallah canım. Teşekkür ediyoruz.
Ben buradan Kızılcaören kasabasına selamlar ve size de programımızda başarılarınızı devamını diliyorum abi.
Sağ ol Fatih'cim. Fatih de Sönmezleri fırsat bulup başka konuşan var mı? Sen ne diyeceksin bakayım?
Dede ben.
Dedemi anamı çok seviyorum.
Dede.
Dedemin ellerinden öpüyorum.
Küçük konuğumuzu biz de öpüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Al canım senden de alalım bir kısa.
Oradan el sallayacağım.
Ben buradan babaanneme, anneanneme, dedeme selam gönderiyorum. Ablamlara selam gönderiyorum. Bütün akrabalarımıza selam gönderiyorum.
Teşekkür ediyoruz canım. Konuklarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Hoş getirdiniz, sefa getirdiniz diyoruz. Yine Sönmez.